Hocam custom implant nasıl hazırlanır? Avantajları nelerdir?
Şimdi custom implantlar öncelikle hastadan bir tıbbi tomografi alıyoruz. Bu tıbbi tomografi analiz ediliyor. Bu tomografi üzerinden hastanın bilgisayar ortamında çene kemiğinin modellemesini çıkartıyoruz dijital olarak. Sonra yine dijital model üzerinde hastanın implantını tasarlıyoruz. Tasarlama işlemi bittikten sonra hastanın implantların üzerine gelecek protezini tasarlıyoruz. Daha sonra da bu implantların ve protezin üretimine geçiyoruz. Bu bir süreç alıyor. Hasta tomografi çektirdikten sonra bu veriler laboratuvar ortamına gidiyor ve bunların hazırlanması, üretilmesi belli bir zaman alıyor. Bu yaklaşık 3 hafta ile 5 hafta arasında değişiyor. Bu ürünler yani hem implantların kendisi hem de protezler hazır hale geldikten sonra hastayla konuşuluyor, bir randevu ayarlanıyor. Mümkünse genel anestezi altında olmasını daha çok tercih ediyoruz. Bu ürünler aynı anda hastaya sabitlenip hasta uyandırılabiliyor. Avantajları konusuna gelirsek, custom implantların esas avantajını anlamak için önce daha önce ne yapıyorduk onu bir anlamamız gerekiyor. Hiç kemiği olmayan hastalarda şu anda da bundan önce de biz yıllarca şunu uyguladık. Hastaya kemik elde edebilmek için, kemik üretebilmek için ilk başta genel anestezi altında hastanın kalçasından kemik alıyorduk. Hastanın kalçasından aldığımız kemiği yine genel anestezi altında aynı seansta hastanın ihtiyaç bölgesi neresiyse üst çenesi olabilir, alt çenesi olabilir. Oraya bu kemikleri vidalıyorduk, sabitliyorduk ve hastayı uyandırıyorduk. Daha sonra bu aldığımız bu augmentasyon işlemi diyoruz bu işleme. Bu işlemden sonra 4 ay zarfında bekliyoruz. 4 ay boyunca niye bekliyoruz? Bu kemiğin çene kemiğine uyması için, tetabuk etmesi için bekleniyor. 4 ay sonra hastayı alıyoruz, uygun yerlerine implantlarını yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra bir 4 ay daha bekliyoruz. Etti size 8 ay. Sonrasında her şey yolunda giderse protez safhasına geçiyoruz. Dolayısıyla hastanın bugün gelse, bugün ameliyatına başlansa yaklaşık 9 ay sonra ağzında dişleri oluyor. Yani bu hiç kemiği olmayan hastalar için geçerli olan bir proses. Bunu hala biz uyguluyoruz. Ancak şimdi takdir edersiniz ki 9 ay çok uzun bir süre. Ayrıca hastanın kalçasından kemik alıyoruz. İliak grefti alıyoruz. Genel anestezi altında bu işlemi yapıyoruz. Sonra hastanın bir hafta, 2 hafta, bazen 3 haftaya varan yürüme problemleri bile olabiliyor. Yani şunu vurgulamak istiyorum. Custom implantlara alternatif olarak şu anda yaptığımız işlemler hem maliyetli, hem zahmetli, hem de uzun bir süre alıyor. Custom implantlar bu 9,5 aylık, 9 aylık süreyi aslında bir aya indiriyor. Son derece atravmatik bir yöntemle Hastanın herhangi bir yerinden kemik almaya gerek kalmadan hastadan elde edilen model üzerinden standart implantlardan farklı olarak kişiye özel, hastaya özel implantlar tasarlıyoruz. Bunları hastaya uyguluyoruz, vidalıyoruz ve hemen üstüne de protezini yüklüyoruz. Dolayısıyla hasta 9 ay beklemiyor. Sadece tomografi ile implantın üretilmesi arasında geçen yaklaşık bir aylık veya bazen 6 haftalık bir süreç var. Bu süreç bazen uzayabiliyor, bazen kısayabiliyor. Hasta bu kadar bekliyor ve kliniğe dişsiz geliyor, dişli çıkıyor. Custom implantların en büyük avantajı bu. Bunu dijital teknoloji sayesinde artık yapmamız mümkün.